Evet, merhabalar herkese. Ee, bugün hurma kurutmayı deneyeceğiz. Yani açık konuşalım, biz de ilk defa yapıyoruz. Ee, Akdeniz bölgesinde yaşıyoruz. Ee, belki yorumlarda hani neden güneşe koymuyorsunuz diyen olacaktır. Bizim burada nem oranı yüksek olduğu için güneşte hiçbir şey kurumuyor. Yani direkt çürüyor. Ee, biz de geçen yıl bir makine aldık, kurutma makinesi. Kendi bahçemizdeki meyveleri kurutmak için. Şimdi ilk defa bu yıl e, hurmayı deneyeceğiz. Ya zaten e, kanalda videosu var. Şeftali, kayısıyı kurutmuştuk. Gayet de güzel olmuştu. E, hurmayı deneyeceğiz. Bakalım size gelişmeyi aktaracağız. Şimdi e, tabii doğrayabilmemiz için biz olgunlaşmadan topladık. Yani şu an hiçbir bilgi sahibi değilim. Tamamen deneme yanılma yoluyla yapacağım. Olgunlaştığı zaman e, doğranmayacağının farkındayım. Gördüğünüz gibi biraz da turunculaştı. Yani olgunlaşmaya yaklaştı aslında. E, bakalım bir yapalım. Dudağımızı buracak mı? Nasıl olacak? Şimdi topladık. E, tabii deneme, deneme olduğu için çok ziyan etmemek için az topladık. Ee, şöyle söyleyeyim. Güzelce yıkadık. Çünkü sonradan yıkama ihtimaliniz olmayacak hurmayı. Ee, bakalım bir güzelce ince ince doğrayalım. Deneyelim. Ne kadar ince doğrarsak o kadar hızlı kuruyor. Diğer meyvelerden edindiğimiz tecrübe buydu. Evet arkadaşlar, keskin bir bıçağımız var. Bim'den almıştık. Sürbisa bıçağı. Ee, onunla ince ince doğramaya çalışacağız. Bazılarında çekirdek de çıkacaktır. Bakın bu kahveli çıktı. Arada kahveli çıkıyor. Durdurabilirsin. Evet arkadaşlar, dizme işinin sonuna geldik. Ee, on tane rafımız var. Şu diğerlerini yerleştirdik için şimdi göstereceğiz. Şu küçükleri alalım çünkü biraz artacak. Aralara sıkıştırırız. Ee, toplamda yani bir yedi sekiz tane yakın hurma aldı. Evet, birazcık doğraması çekirdekleri de çıktığı için sıkıntı oluyor ama mecburen her cefanın, sefanın bir cefası olacak. Evet, şuraları boş bırakmayalım. Bir süre sonra küçülüyor çünkü. Evet, bitirdik. Ee, bunları da alıp yerine koyalım. Makinemiz buydu gördüğünüz gibi. Daha önce videosu mevcut. İzleyebilirsiniz merak ediyorsanız.
Evet. Şöyle yerleştirelim. Alttakiler daha hızlı kuruyor. Ee, arada değiş tokuş yapıyoruz. Kapağını takalım. Şöyle bir kapağımız var. Evet. Şimdi fişimizi takalım. İlk başta biz buna on iki saat vereceğiz. yetmiş derece. Evet. Zaten direkt otomatikman yetmiş derece çalışıyor. Şöyle ayarlayalım. on iki saat. Çünkü arada bakacağız. Şu an ilk dediğim gibi ilk defa yaptığımız için ne kadar sürer, nasıl olur, güzel olur mu bilmiyoruz. Ee, bakalım gelişmeleri size aktaracağız. Evet arkadaşlar, yaklaşık altı saat geçti. Ee, bir bakalım. Alttakiler daha hızlı kuruyor. O yüzden arada bir değiş tokuş yapıyorum. Bakın alttakini çıkarayım. Alttaki gayet güzel, bildiğiniz neredeyse sona yaklaşmış, kurumuş. Üsttekilere bakalım. Bakın bunlar da olduğu gibi duruyor. Ee, bu işlem yaklaşık e, meyvenin ıslaklığına bağlı olarak e, yani yirmi saati bile bulabiliyor. Ama sanırım hurma çok sulu bir şey olmadığı için o kadar sürmeyecek gibi görünüyor. Evet, şu kurumuş şeyleri en üstte alayım. Gördüğünüz gibi hepsi küçülmüş zaten. Yarı yarıya fire veriyor neredeyse. Böylece daha eşit şekilde kurumasını sağlıyoruz. Evet, şu yaş olanları da en alta alalım. Gördüğünüz gibi bunlar neredeyse yeni konulmuş gibi. Evet, şu an akşam saat on oldu. Biz bunu sabaha kadar çalıştıracağız. Ee, belki de emin olamam. Gece kapatır sabah geri açarım, bilemiyorum. Bir yatmadan önce durumuna bakmam lazım. Evet, tam on iki saatimiz doldu. Ee, bakalım. Evet, en üsttekiler dahi gayet güzel kurumuş görünüyor. Şöyle bir elimizle bakalım. Evet, zaten bu kahvelerin sıkıntılı olacağını sanmıyorum. Aslında birkaç saat daha verilse bazılarına olabilir. Ee, mesela bazıları güzel cips gibi olmuş. Biraz daha kalın olanlar. Ama yok, yine de fena değil. Yani aylarca saklamayacağız sonuçta. Biz zaten buzdolabında saklamayı tercih ediyoruz. Yine risk almıyoruz. Ya, tadına bir bakalım. Bakın bu kahveli değil.
Evet, oldukça güzel. Yani hiç ağız burma e, kalmamış. Yani sonunda çok az böyle gelebiliyor. O kadar da olur. Gerçekten lezzetli olmuş. Evet, kurutmak isteyenler deneyebilir. Yani illa olmasını beklemiyormuş demek ki. Dediğim gibi biz de ilk defa yaptık. Ama gayet güzel, tavsiye ederim. Evet, görüşmek üzere.